Antalya 3T Gündeme yayın konuğu Sayın Erkan Yağcı, AKTOB Başkanı. Yayınımıza hoş geldiniz Erkan Bey öncelikle.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Sizinle daha önceki görüşmemizde Haziran ayına bağlanmıştı umutlar. Gerek bakan, gerek yetkililer, siz de bunu dile getirmiştiniz. Haziran ayında iç turizm başlar, dış turizm de sonrasında iç turizmi destekler şeklinde. Haziran'ın 10'undayız. İlk yarıya geliyoruz. İç turizmde hareketlilik nedir? Öngördüğünüz gibi mi yoksa evde yapılan hesaplar pazara uymadı mı?
Teşekkür ederim sorunuz için. Tabii biz daha önceki yaptığımız değerlendirmelerde açıkçası hep şunu ifade etmiştik. İç turizmle başlayan bir turizm sezonu öngörmüştük. Tabii bu doğrultuda açıkçası şu an yaşıyoruz gelişmeleri de. Yani 1 Haziran itibariyle başlayan bir normalleşme süreci var Türkiye'de biliyorsunuz. İç turizm hareketi ve daha doğrusu turizm hareketinin başlaması için özellikle şehirler arası seyahat kısıtlamalarının kaldırılması gerekiyordu. İşte sokağa çıkma yasaklamalarının kaldırılması, işte iç hat uçuşların başlaması noktasında bu tür uygulamaların başlaması gerekiyordu. İşte pazartesi günü hafta başında açıklanan uygulamalarla da artık tam bir normalleşmeye doğru gittiğimizi görüyoruz. Yani turizm faaliyetinin, iç turizm faaliyetinin olması için seyahat engellerinin kalktığı, seyahatlerin bırakıldığı ve özellikle iç hat uçuşların da kademeli de olsa başladığı bir döneme girdik. Tabii bu iç turizm hareketlerinin başlaması için hemen hemen tüm olguların sağlandığı bir ortamı ifade ediyor. Bunun yanında bizim otel açılışları özellikle Antalya bölgesinde yavaş yavaş açılacağını öngörmüştük. 1 Haziran itibariyle sertifika alan otellerimiz de var. Onu da ifade edeyim burada. Dolayısıyla çok az sayıda da olsa sertifikasını alıp açan otellerimiz var. Ama biz esas açılışları 15 Haziran ve 19 Haziran sonrasında başlayacağını öngörüyoruz. Tabii iç turizm hareketi deyince yani hemen 1 Haziran'da turizm hareketi olacak ama onun kadar önemli olan bir rezervasyon akışı çok önemli. Biz iç turizmdeki operatörlere
Nedir o rezervasyon akışı? Ne durumda o rezervasyon?
iç turizm acenteleriyle yaptığımız görüşmelerde yani 1 Haziran öncesiyle şu anki duruma baktığımızda iç turizm rezervasyonlarda da bir artış olduğunu öngörüyoruz. Yani önümüzdeki dönemde özellikle ay sonuna doğru yavaş yavaş geçen yıla gelmiş olan iç turizm rezervasyon akışının hızı da artacağını öngörüyoruz. Yani 1 Temmuz'dan sonra iç turizmin daha da hızlanacağını öngörüyoruz ama 19 Haziran itibariyle de rezervasyonları almaya başladığımızı söyleyebiliriz.
Onu soracaktım tam olarak. Hani bir rakam, bir veri ortaya koyabiliyor muyuz? Yani aldığımız rezervasyonlara göre Antalya'da atıyorum 500 bin yatak var. Bunun 50 bini rezervasyonu yapılmış durumda 20 Haziran'dan sonrası için ya da şu an 10 bin yatak dolu Antalya'da diye böyle bir kriter veri var mı elinizde şu an için?
Ya tabii sektörde böyle bir uygulama yok zaten. Yani böyle bir bizim böyle bir ölçütümüz yok açıkçası. Rezervasyon sayıları var. Yani buradaki en önemli unsur şöyle olur yani, ama bunu 2 hafta sonra söyleyebiliriz. Yani biz Temmuz ayında, geçen sene Temmuz ayında aldığımız günlük rezervasyon sayısıyla şu anki rezervasyon sayısını karşılaştığımızda bir veri elde edebiliriz. Ama şunu söyleyebiliriz, yani 1 Haziran öncesi iç pazara aldığımız rezervasyon sayısıyla şu an aldığımız rezervasyon sayısı giderek artıyor. Yani iç pazardan gelen rezervasyon sayısı her gün artarak devam ediyor. Onu söyleyebiliriz. Ama tam bir veriye ulaşmamız için biraz daha beklememiz lazım.
Evet. Peki bir de yurt dışından gelecek misafirler var. Beklenen misafirler var malum. Avrupa Birliği üyesi ülkeleri henüz şu an sınırları açmadı uçuşlara yönelik. Almanya'da bir açıklama yaptı. 31 Ağustos'a kadar Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelere seyahat uyarılarını uzattı. Türkiye belki bunu biraz daha öne çekebilir mi bilemiyoruz. Görüşmeler halen devam ediyor sanırız. Şunu mu yapmaya çalışıyorlar? Avrupa Birliği ülkeleri kendi kıt kaynakları bu sınırlar içinde kalsın, dışarıya gitmesin anlayışı mı var? Yoksa bizim verilerimize, salgına karşı verdiğimiz Türkiye'nin mücadelesine yeterince güven mi yok?
Yani şöyle bir şey, tabii Avrupa Birliği Schengen sınırlarını sınır olarak kabul ediyor ve dolayısıyla ilk hareketi oradan başlatmayı düşünüyorlar. Tabii şu an biliyorsunuz, buradan da bir bilgiyi belki netleştirmek lazım. Yani şu an mesela Antalya'ya bir gün 2-3 tane Almanya'dan gelen uçak var biliyorsunuz. Onlar iniyor. Yani buradaki sorun seyahat uyarıları ve döndükten sonra karantina sürecinin olması. Tabii bunların olması bir turizm hareketini engelleyecek. Yani gönül rahatlığıyla turizm hareketinin oluşmasını engelleyecek konular bunlar. Dolayısıyla bu noktada Avrupa Birliği, özellikle Almanya'nın bugün açıkladığı karar bir kere kesin karar değil. Yani 31 Ağustos kararı var ama bu noktada Türkiye ile ilgili görüşmeler devam ediyor. Tabii Türkiye açıkçası bir güçlü bir turizm ülkesi. Yani burada Türkiye'nin turizmine, bir kere Türkiye'nin turizmine güveniyoruz. Burada kendimize de güveniyoruz açıkçası. Yani Türkiye Avrupa ülkelerine kıyasla baktığınızda bu sağlıklı sertifikasyon sistemini devreye sokan ilk ülkelerin başında Türkiye geliyor. Tabii hem Antalya olsun hem Ege bölgeleri olsun vaka sayıları çok az. Yani dün açıklanan böyle milyon kişiye baktığınızda da en düşük vaka Antalya bölgemiz. Yani Antalya gerçekten bu noktada çok başarılı bir destinasyon.
Sertifikasyon sürecine baktığınızda bu sertifikayı verecek belgelendirme, uluslararası belgelendirme kuruluşları var. Bunun içinde TÜV olsun, Royal Cert olsun, yani Alman firmaları var. Yani kendi firmalar tarafından da denetlenecek.
Evet.
Kendi firmalar tarafından gelip işletmelerini kontrol edip bu belgeleri verecek seviyede de olanak sağladı. Yani burada her türlü açıkçası şeffaflık var. Görüşmelere çok erken başladık biz bu noktada. Tabii burada açıkçası şunu da ifade etmek lazım. Yani Almanya'da yaşayan çok Türk kökenli vatandaşımız var. Yani onlar bir kere Türkiye'ye gelmek istiyorlar. Almanya'da yaşayıp Alman olan ama Türkiye'de tatilini geçirmek isteyen çok sayıda vatandaş da var. Yani bu noktada Eylül ayına, Ekim ayına, Temmuz'un bazı dönemlerine Almanya'dan şu an bile rezervasyonlar geliyor. Dolayısıyla yani biz hep bu seyahat özgürlüğünü ifade ediyoruz. Tabii bu seyahat özgürlüğünün de göz önüne alınması lazım. Yani her ne kadar biz bunu Türkiye açısından da değerlendirirsek, yani Türkiye'nin turizmdeki başarısı yani Avrupa turizmi sektörü için de önemli bir başarı olacaktır. Dolayısıyla yani bu bir anlamda da karşılıklı düşünülmesi gereken bir konu. Çünkü bir sürü Alman firmasının da Türkiye'de yatırımı da var bu noktada, turizm anlamında da. Dolayısıyla bu yani Türkiye'nin turizmde başarılı olması ya da Türkiye'nin turizmde önünün açılması aynı zamanda Avrupa turizminde ilerlemesi noktasında böyle karşılıklı bir olgu da var. Yani bunun da unutulmaması lazım. Şu an sürece baktığımızda gerçekten yani misafire güven hissi verecek bu Covid-19'da yapılması gereken her şeyi, yani alınabilecek her türlü önlemi biz ülke olarak almış bulunuyoruz. Yani bunu ülke olarak değil, biz özel sektör olarak da konuştuğumuzda hem otellerimiz aldı, hem de biliyorsunuz bu sertifikasyon süreci havalimanlarını kapsıyor, transfer araçlarını kapsıyor, otelleri kapsıyor. Dolayısıyla hatta biliyorsunuz restoranlarda ve kafelerde de uygulamalar başladı. Dolayısıyla yani bu noktada alınabilecek her türlü önlemleri alan bir yapımız var. Tabii biz yakın dönemde açıkçası bu 29 ülke açıklandı ilk başta bu kısatlama alanı, uyarının daha doğrusu kaldırıldı. Bu uyarıların kaldırıldığı ülkeler arasında Türkiye'nin birinci, en azından ilk sıralarda olması gerektiğini inanıyoruz. Çünkü dediğim gibi yani Türkiye turizmi büyüdüğünde açıkçası Avrupa turizmini, dünya turizmini de büyüten bir noktada olduğunu unutmamamız lazım. Bu noktada önümüzdeki dönemde
O 29 evet.
evet.
O 29 ülke arasında Türkiye'nin yer almaması sağlıkla ilgili endişelerden değil, size göre tamamen ekonomik, politik nedenlerden mi kaynaklanıyor?
Ya bu konuda çok yorum yapmam çok yerinde olmayabilir. Yani bu sonuçta ülkeler arasında ilişkileri ve Dışişleri Bakanlığı olsun, Kültür Turizm Bakanlığı olsun, Sağlık Bakanlığı olsun. Yani o detaylara biz tam haiz değiliz. Ama şunu söyleyebiliriz. Yani biz turizm hareketinin olabilmesi için her türlü tesisler olarak her türlü önlemi aldık. Biz çünkü burada sadece turistlere karşı bizim sorunumuz yok. Daha önce de ben hep ifade ettim. Biz aynı zamanda çalışanlarımıza da vatandaşlarımıza bizim sorunumuz var. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla biz iç turizmi başlatabiliyorsak bunun dış turizmde de başlatacak noktaya geldiğimizi burada gönül rahatlığıyla ifade ediyoruz. Çünkü iç turizmi başlatıyorsak dış turizmi de hazır hale gelmiş bir destinasyon olduğumuzu buradan ben gönül rahatlığıyla ifade etmek istiyorum. Yani şu mesajı çok gönül rahatlığıyla vermek istiyoruz. Tesislerimiz hazır. Yani şu an tek eksik olduğumuz konu açıkçası uçuşların ve seyahat uyarılarının kaldırılması, gönül rahatlığıyla insanların da tercih ettiği tatil destinasyonuna gitmesini kararını tüketiciye bırakılması en önemli olgu olacağını düşünüyorum. Bu Avrupa Birliği içinde, Avrupa içinde önemli bir unsur bence.
Peki uçuşlara gelmişken uçuşların 10 Haziran'da başlayacağı öngörülüyordu. Almanya'dan bugün uçak geldi. Evet, gurbetçiler de geldi. Ama diğer Avrupa Birliği ülkelerine uçuşlar henüz başlamadı. Bunlar kademeli olarak başlayacak sanırım önümüzdeki günlerde. Netleşen bir takvim var mı size ulaşan bilgi konusunda hava sahasının tam ne zaman açılacağı yönünde?
Tabii yani dediğim gibi yani bu daha çok böyle kamu kesimini gündeminde olan konular. Tabii bir sürü şey konular konuşuluyordur. Ama biz yakın Türk Hava Yolları'nı da takip ediyoruz. Mesela Türk Hava Yolları'nın açıklaması var. 11 Haziran itibariyle işte Almanya olsun, diğer Avrupa ülkeleri olsun 18 Haziran'a kadar bir takvim açıklandı ve o uçuşlar başlıyor. Dolayısıyla dediğim gibi yani burada seyahat engellerinden çok, çünkü 15 Haziran'dan sonra tam bir uçuş dönemine de başlayacak Türkiye.
Hı hı.
Dolayısıyla bu noktada yavaş yavaş kademeli de olsa biz bu ayın sonuna doğru uçuşların başlayacağını görüyoruz. Mesela bazı tur operatörlerinden bize yazılar da geliyor. İşte Haziran sonunda, Temmuz itibariyle Antalya'ya uçacağımızı da söylüyorlar. Bu noktada açıkçası şunu ifade etmek lazım. Yani gerçekten bu noktada yapılacaklar yapılıyor. Yani bizler de açıkçası biraz bu karşılıklı ülkelerin ilişkileri sonucunda alınacak kararları yakından takip ediyoruz. Ama gönül ister ki en başta Almanya olmak üzere yavaş yavaş tüm Avrupa'dan da uçuşların kademeli de olsa ay sonuna doğru başlaması ve buradaki en önemli unsurun seyahat uyarılarının kaldırılıp sürecin başlatılması. Dediğim gibi yani turizm sadece Türkiye'de değil, Avrupa için de çok önemli bir olgu. Dolayısıyla bunun da bu turizm hareketinin de başlaması gerektiğini hem Dünya Turizm Örgütü hem de bizler de söylüyoruz artık.
Peki Rusya'daki tur operatörleriyle görüştüğünüzde Rusya'dan Türkiye, Antalya özellikle turistin geliş tarihiyle ilgili size verilen bilgi nedir? Rusya'daki tur operatörleri görüştüğünüzde size ne söylüyorlar?
Tabii bu operatörlerden bağımsız devletler arası ilişkileri, yani operatörlere kalsa operatör hemen uçmak ister, yani 1 Temmuz'da izin verirse hemen uçmak ister.
Bugün uçmak ister değil mi?
Yani burada açıkçası şunu net olarak görmek lazım. Yani oteller de hazır, aslında operatörler de hazır. Yani şu an herkesin önceliği bu ara çok işte fiyat konuşuluyor, başka unsurlar konuşuluyor ama burada herkesin önceliği şu an İşletmelerin faaliyetlerine başlar noktaya gelmesi şu an herkesin önceliği. Dolayısıyla destinasyon hazır, o tesisler de hazır. Yani burada tamamıyla ülkeler arasında bu sağlık pandemiyi göz önüne alarak ülkeler arasında uçuş izinlerinin başlaması. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın yaptığı bir açıklama var. İşte Rusya ile görüşmeler var, İngiltere ile görüşmeler var, Almanya ile de önümüzdeki dönemde görüşmeler olur. Ama yakın zamanda yani Temmuz ortası ya da sonu da olsa Rusya'dan da bir hareketlenme başlanacağı dillendiriliyor bu dönemde. Tabii biz kesin konuşamıyoruz. Yani biz de çok yakın takip ediyoruz ama gönül ister ki bir Temmuz ortası ya da Ağustos'a doğru da Rusya'dan bir hareketin başlaması son derece önemli bir beklenti olacaktır.
Beklenti.
Yani Temmuz ve Ağustos ayı bizim bu ana pazarlarımızda işlerimizin başlaması için bir geçiş ayı olacağını öngörüyoruz açıkçası. Ama şunu unutmamak lazım. Yani Türkiye'deki turizm hareketinin başlaması sadece Antalya'ya değil, bu aynı zamanda yani Antalya'da turizmin olması buraya turist sağlayan ülkelerin ticaretleri için, yani onlar için de çok önemli. Dolayısıyla bu karşılıklı düşünülmesi gereken bir olgu olduğunu biz her zaman ifade ediyoruz.
Yani bizim düşündüğümüz kadar aslında karşı tarafında acele edip planlayıp düşünmesi gerekir diyorsunuz. Bu sadece bizim değil. Neticede onların da Antalya'da ve Türkiye'de yatırımları var.
Aynen. Bir de biliyorsunuz Avrupalı tur operatörlerinin çok büyüğünde özellikle çok önemli, yani cirolarında çok büyük payı da Türkiye kapsıyor ve Türkiye dediğinizde Antalya açıkçası. Yani Antalya'da yaptıkları, gönderdikleri turistler çok önemli. Bir bakıyorsunuz en önemli turizm grupları en düşük rakamla 2 milyon turist Türkiye'ye getiriyorlar. Ya bu bizim için önemli bir rakam ama aynı zamanda onlar için de çok iyi bir rakam. Çünkü biz bugüne kadar Antalya'yı yüksek misafir memnuniyeti, fiyat kalite dengesinde çok güçlü bir dengede olan bir destinasyon olarak görüyoruz. Zaten bizim gücümüz de buradan geliyor. Bu kadar misafir memnuniyetini yüksek oranda sağlayan ve sadık misafir oranını sağlayan bir destinasyon onlar için de çok önemlidir. Dolayısıyla yani biliyorsunuz Almanya'da da yerel acenteler ve oradaki acenteler de oradaki hükümete de çok baskı yapıyorlar işlerin başlaması ve Türkiye'nin açılması noktasında. Dolayısıyla bunu böyle değerlendirmek lazım. Yani elbette biz bunu istiyoruz ama Antalya onlar için de önemli. Bu çerçevede olguların değerlendireceğini düşünüyoruz açıkçası.
Beklentiniz o yönde. Peki Erkan Bey, gelelim otel tesislerimiz hazır diyorsunuz. Bunun altını vurguluyorsunuz. Fakat şu an netice itibariyle turist yok. Antalya'daki otel işletmecilerinin durumu nedir? Hazırlığın dışında sormaya çalıştım, mali açıdan durum nedir? Yani 5 tane otel zinciri olan bir işletmeci birini mi açacak, işletecek mesela, ya da orta ve küçük ölçekli aile işletmeleri ne durumda? Beklentiler karşılanmazsa tasfiyeler, birleşmeler, satın almalar sezon sonunda gündeme gelebilir mi? Yani sizler mali açıdan ne durumdasınız?
Yani şunu diyelim, yani biz bir kere Türkiye'ye güveniyoruz, turizm sektörüne güveniyoruz. Yani biz bu tüm krizlerden çıktığımız gibi bu krizi de bir şekilde atlatacağız. Çok zor bir dönem ama mutlaka umudumuzu hiçbir zaman yitirmedik, yitirmeyeceğiz de. Yani bu döneminde sonuçta hayatın bir kuralı olmayacak, bu dönem de geçecek. Dolayısıyla bu zor dönemi hep beraber birlik içerisinde atlatacağımıza inancımız tam. Tabii bu noktada biliyorsunuz ilk aşamada açılacak tesisler mutlaka önem kazanacaktır. Yani burada ilk anlamda biz bu sezon Temmuz ayı gibi işletmelerimizin %50'sini açabilirsek ciddi bir başarı olur bence. Yani bunu %50'yi %60'a çıkarabilirsek de çok ciddi başarı olur. Dolayısıyla yani biraz da gerçekçi olmak lazım. Yani bir kere 2019'daki rakamları elde edemeyeceğiz. Yani bu açık. Ama bunun yanında bu yaşadığımız küresel sorunun Türkiye'nin sorunu olmadığını ya da Antalya'nın bir sorunu olmadığını da aşikar. Bu dünyanın yüzleştiği, dünya turizm sektörünün %70 küçüleceğinin öngörüldüğü bir dönemde biz dünyanın ortalamasının altında bir küçülmeyle bu dönemi atlatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu gerçekleri düşünürsek zor bir dönem. Dediğim gibi yani biz Temmuz gibi işletmelerimizin %50'sini açabilirsek ciddi bir başarı yakalamış oluruz. Tabii grup işletmeleri aynı anda tüm tesislerini açmayacaktır. Yani ben şahsen tavsiye de etmem. Yani mutlaka grup tesisleri olan bir otelini, iki otelini farklı bölgelerde ise açacaklardır. Yani çok kademeli ve yumuşak bir geçişle Temmuz ayında, Haziran ayı ve Temmuz ayında bu açılışlar olacaktır. Ama burada dediğim gibi yani şu an bundan daha önemlisi yani işletmelerin faal duruma geçmesi ve uçuşların başlaması çok önemli. Yani böyle bir küresel bir krizden tekrar bir şekilde işe başlamak bu andaki en önemli süreç. Tabii bu noktada bu kısa çalışma ödeneği olsun, diğer destekler vardı. Bu desteklerin devamı noktasında hep bizim önerimiz ve tavsiyemiz oldu hem kamu kesimine, bakanlıklarımıza. Dolayısıyla bu noktada da önümüzdeki dönemde açıklanacak bu desteklerin ne oldu. Dolayısıyla böyle bir dönemi yaşayacağız. Dediğim gibi zor bir dönem ama tabii yaşıyoruz ve bu noktada da umudumuzu yitirmeden kendimize de güveniyoruz. Yani biz bu dönemde dediğim gibi böyle bir krizi yaşamadık ama bu krizde atlatacak bilgi birikimine, deneyime sahip olduğumuzu da düşünüyorum açıkçası.
Peki Erkan Bey, son olarak bu sertifikasyon konusuna gelelim. Sizinle ilk söyleşiyi yaptığımızda daha detayları net değil, nasıl bir şey olacağı demiştiniz. Zaman içinde netleşti artık. Hatta başvuranlar, alan işletme sahipleri de var. Bu sertifikasyon almada işletmelerin başarısı ne durumda? Alamayanların durumu ne? Yani ne kadar başvuruların durumu ne ve alan alamayan işletmelerin durumu nedir?
Şu an yaklaşık
Antalya ile ilgili sınırlı soruyorum.
500'e yakın bir Türkiye geneli başvuru var.
Ha, Türkiye geneli.
Türkiye geneli başvuru var. Tabii bunun detayı önümüzdeki günlerde açıklanacak. Yani bu biliyorsunuz yaklaşık 11 firma oldu belgelendirme yapan firmalar oluyor. Tabii bunların toplanması ve sisteme sokulması Bir süreç. Biz ilk aldığımız bilgilerde 500'e yakın bir başvuru var. Belgeyi alan tesislerimiz var ama ben şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yani almak isteyin de alamayacak bir tesisin olacağını çok düşünmüyorum. Çünkü zaten kriterler çok net. Evet, zaten siz o belgeyi almak istiyorsanız yani o kriterlerinizi her bir otelimizin kalite departmanı var. O kriterlerin üzerinden geçiliyor. Yani uygulanmayacak kurallar değil. Zaten bizler hem özel sektördeki sivil toplum örgütleri olarak biz bu işin içindeydik zaten. Dolayısıyla yani burada almaktan daha öte yani bunu sürdürülebilir hale getirmek. Çünkü her ay denetim var bu belgelendirmede. Bir kere belgeyi aldınız, iş bitmiyor. Belgeyi Haziran ayında aldınız ama Temmuz ayında aylık denetimler var ve 2 ayda bir gizli misafir denetimi de olacak. Yani dolayısıyla esasında sertifikanın güzel bir özelliği de yani bir otokontrolü ve bunu sürekli hale getirip eğitimi sağlıyor. Personel eğitimini ve ciddiyetini de çok ciddi anlamda sağlıyor. Bu açıdan biz değerli görüyoruz bu sertifikasyonu. Dolayısıyla bu noktada bence önümüzdeki dönemde mesela Temmuz başı gibi tam bir rakam ortaya çıkacaktır. Çünkü bu süreç şu an yoğun bir şekilde devam ediyor. Çünkü her bir denetim tesisin büyüklüğüne göre 1 ya da 2 gün sürüyor. Ciddi bir talep olduğunu da görüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu belgelendirme süreci daha da hızlanmış bir şekilde devam edecektir. Antalya'da biz daha net rakamları göreceğiz. Özellikle Antalya'da bir de tesislerin açılma tarihleri daha netleşince de bu belgelendirme başvuruları ve belgelendirme süreci de artacaktır. Dediğim gibi ben esas bu konunun uygulanmasından çok sürdürülebilir olması ve bunun bir en azından bu geçici dönemde diyelim 2020 yılında bunun bir eğitim programı olarak değerlendirilmesi son derece önemli olacaktır.
Diyorsunuz. Diyorsunuz. Peki Antalya 19 Haziran'da da Avrupa Birliği üyesi ülkelerin büyükelçilerini ağırlayacakmış Antalya galiba. Alınan tedbirleri büyükelçiler yerinde görecekmiş ve ülkelerine de Antalya'nın nasıl hazır olduğunu rapor etmesi açısından bu da önemli bir gösterge olacaktır sanırız Avrupa Birliği'nden Türkiye turistlerin getirilmesi yönünde.
Tabii bu konuda dediğim gibi yani biz de bu çalışmaların içerisinde bulunuyoruz. Yani Mayıs ayından bugüne kadar çok ciddi bir diplomatik bir atak var bu turizm hareketinin başlaması için. Bunun işte en son noktalardan biri de artık yani buraya sizin de belirttiğiniz gibi büyükelçiler davet edildi 19 Haziran'da. Buraya gelecekler, işte otellerde alınan önlemler, havalimanında alınan önlemler, bunların hepsi yerinde, yani bir turist gibi işte Antalya'da nasıl hazırlandı ve destinasyonun hazır olduğu tekrar gösterilecek. Yani aslında bizim söylediğimiz yani hem kamu kesimi olsun hem bizim özel sektör olalım. Yani herkesin açıkçası işe başlama noktasında özellikle tırnak altında bunu tırnak içinde söylemek istiyorum. Yani alınabilecek her türlü önlemi destinasyon olarak aldığımızı tekrar burada onun bir göstergesi olacak. Öyle bir çalışma da yapılıyor.
Tabii turizm sektörü çok önemli bir sektör Hatice Hanım, Antalya için. Yani Antalya ekonomisi için çok. Biz hep Antalya konuşuyoruz ama Antalya dediğimiz esasında Türkiye. Çünkü Antalya'ya gelen turistin, Türkiye'ye gelen turistin 3'te 1'i burada ama Türkiye'de olan gecelemelerin %65'i Antalya'da yapılıyor.
Türkiye.
Yani dolayısıyla Antalya'nın böyle bir, yani biz hep Türkiye konuşmuyoruz, Antalya'yı konuşuyoruz. Antalya dediğimizde Türkiye oluyor, Türkiye turizmi oluyor. Dolayısıyla Antalya'nın bu gücünü, bu bilgi birikimini göstermek istiyoruz. Gerçekten burada bu işe gönül vermiş ve turizmde gerçekten 40 yılın bir başarısı var Antalya'da. Destinasyon olarak da bunun hazır olduğunu tekrar gösteriyoruz. Yani aslında şu mesaj veriliyor. Yani biz orada burada oteller olarak, işte havalimanı olarak, ulaşım araçları olarak, özetinde destinasyon olarak Antalya turizm hareketine hazır. İç turizmde bunun bir göstergesi. Ben özellikle iç turizm hareketinin, özellikle bu tatil kredisi, işte dün BDDK'nın açıklamış olduğu 18 taksit imkanı var.
Taksit.
Ya bunların da iç turizmde bir hareket getireceğini, ama iç turizm bizim toplam, özellikle Antalya'da toplam iş hacmimizin %15'ini geçmiyor. Yani bu tesisten tesise değişen bir oran ama ortalamada %15'i bir iş hacmi. Dolayısıyla bu iç turizm hareketinin mutlaka dış turizmle de desteklenmesi lazım. Dolayısıyla yani bizim mutlaka dış turizmle de başlayacağımız bir döneme de girmemiz lazım. Tabii bunun olması için de herkes elinden gelen çabayı gösteriyor. Bizler de her şekilde elimizi taşın altına koyup bu süreci hızlandırmaya çalışıyoruz. Ben umut ediyorum ki Temmuz ayı itibariyle sizinle tekrar görüştüğümüzde artık gerçekten uçakların yavaş yavaş, uluslararası uçakların yavaş yavaş Antalya Havalimanı'na indiği, artık kısmen de olsa otel doluluklarımızın %40'lara, %50'lere, 50 doluluklara geldiğimiz bir süreci beraber konuşacağımızı ümit ediyorum ben de.
Peki Antalya 3T Gündeme yayınına katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için Sayın Erkan Yağcı size çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam mıdır Engin? Alıyor muyuz? Tekrar teşekkürler. İyi akşamlar Erkan Bey.
İyi akşamlar.
Çok sağ olun.
Sağ olun Hatice Hanım. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Bir dahaki sefere daha verilerle konuşuruz inşallah.
Görüşürüz. İnşallah.
Daha mutlu verilerle.
İnşallah. Mutlu. Aynen.
Görüşmek üzere.
Aynen. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Sağ olun. Saygılar.